Evet, herkese merhabalar arkadaşlar. G T A beş P C modlarının yeni bir bölümüne daha hoş geldiniz. Niye bağırıyorum şu an? Hiç bilmiyorum. Evet arkadaşlar, bugün yanımda sevgili muhabbet kuşum Hüderdi var. Hüderdi hoş geldin de. Evet. <laughs>
I knew you couldn't fit in that leotard.
Arkadaşlar bugün tanıtacağım modu çok seveceksiniz ya da hiç sevmeyeceksiniz.
Yeah, butter.
Evet, ortası yok. Şimdi Gravity Gun adlı bir mod bu arkadaşlar.
Listen, I have to go, but I think we should call a doctor immediately.
Hemen silahımızı açalım. Evet, silahımızı açıyoruz ve elimizde silah yok. İlk failimizi yaşadıktan sonra Hüderdi shut up. Evet, yukarıda gördüğünüz silahlar bölümünden hemen stun gun'ı seçiyoruz arkadaşlar. Şu elektrik silahı var ya, titreşime sokuyor böyle insana. İşte o silahı elinize alıyorsunuz. Hedefe doğru doğrultuyorsunuz. E'ye bas. <laughs> Aa, aa! Evet, hedefe doğru doğrultup böyle yapıyorsunuz. Lan! Nereye gitti? Woo!
Oh my heavens!
Woo! Modlar birbirine girdi. Bir dakika. Lan bir dakika, bu nasıl gidiyor? Lan git. <laughs> Dayı dur! Dayı ne yapıyorsun? Dayı ne yapıyorsun dayı?
Fucking Christ.
Hakikaten. Sen nereye? Sen nereye? Allah belanın altında kalacağım. Bunu nasıl gönderebiliyoruz? Oo bir dakika. Bir dakika. <laughs> Bir dakika. Allah belanı vermesin. Bu ne lan? Takla. Aa! Aa! Nereye gitti? Kamyonet gitti. Şehirde acayip olaylar yaşanıyor. Aha. Sen gel buraya. Kardeşini nasıl gönderiyoruz? Tamam, şöyle mi acaba? Tamam, <laughs> böyle değil. Bir dakika. İşte buldum. Woo! Tamam, bu biraz abartılı oldu. Sen gel buraya, gel buraya, gel buraya. Woo! Haydi. Lan gidiyor. Gidiyor. <laughs> O da gitti. Sen ne yapıyorsun burada? Yürü git. Sen nereye? Yürü git. <laughs> Hakikaten boş boş eğlenmeniz için <laughs> çok gerekli bir mod. Gel buraya. Gel buraya. Küt. Woo! Woo! Tamam, bu be. Teyzeyi kaldırabiliyor muyuz? Teyze! Teyze, aa, teyze de kalkıyor. Te teyze uçtu. <laughs> Bir dakika. Bu çıkıyor mu? Oha! Tam bu uçmuyor. E bu yukarıda mı kalacak şimdi? <laughs> Nereye lan bu kadar güzel arabayla? Ha nereye? Yürü git. Lan ateş edemedim. Bir dakika. Bir dakika yapacağım. <laughs> Sen kime korna çalıyorsun? Lan başladık yine. Al şunu. Lan! Bir araba yatamadık. <laughs> Tam o da patladı. Arabaların önünden alınca sorun mu çıkıyor yoksa bende mi? Nereye gidiyor? Evet. Evet gidiyor. Gidiyor ve... <laughs> Sen nereye? Sen nereye teyze? Sen nereye teyze? Sen nereye? Teyze gel buraya. Kaçamazsın teyze. Teyze yürü git. <laughs> Teyze ufukta kal. Aa teyze orada kaldı. Teyze! Dur dur teyze indirelim aşağı. Gel buraya.
Oh, wow.
Teyze indir aşağı. <laughs> Sen gel buraya. Teyze indirin aşağı hadi koçum. Woo! Teyze gökyüzüne kaldı. Gel buraya gel buraya gel buraya. Bowling nasıl oynanır arkadaşlar? Böyle oynanır. Tamam böyle oynanmaz. Böyle oynanır. Woo! Sen nereye? Selamsız sabahsız. O zaman küt. Yürü git lan. Hadi lan silah dolmadı. Heh. <laughs> Bir dakika. Dur dur. <laughs> Lan bu, rahat bırak silahı bir dakika. Çıkar bir daha. Ateş edip durma lan.
Fuck me. I'm DJing on Friday.
Gel buraya gel buraya gel buraya. <laughs> Lan dur. <laughs> Yürü git. Aa gidiyor. Rahmetlinin son anları böyle oldu. Yürü git lan. <laughs> Şimdi... <laughs> Ha başladık yine bu bu bu. Yürü git lan. Yürü git. Peki çok değişik bir şey deneyeceğim. Bir dakika. Zaten bu trainer'ı size tanıttım arkadaşlar. Şimdi ne alalım şuradan? Bir dakika mesela onu atabilecek miyim çok merak ediyorum. Mesa değil, bunlar değil. Geç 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 geç. Dayı illa üstüme geleceksin değil mi? Senin de sıran gelecek. Senin de sıran gelecek. Bunlar değil. Bu da iş değil. Bu değil. Hadi be nerede? Buzzard. La oğlum geçin işte. Bu değil. Nemesis Jet. Mesela Jet nasıl gidiyor? Şimdi bittiniz oğlum. Şimdi bittiniz. Şimdi bittiniz. Allah! Kaç! Kaç havaya uçacağız. Kaç, ne oluyor? Ne oluyor?
Şimdi bittiniz lan. Woo! Gidiyor gidiyor gidiyor. Oo! Oo! Sen nereye? Sen nereye? Sen nereye gidiyorsun? Hayır bir dakika. Bunu yapmak istemedim. Bir süre sonra çocuk psikopata bağlıyor. Al şunu. Aynen bunu al. Al şunu. Oo! Ve şehrin öteki tarafından çıkacak herhalde. Gel buraya, gel buraya, gel buraya. Sen nereye lan? Siz nereye? Araba almışsınız, artistleniyorsunuz bize. Vur lan şuna. Başladık yine. Vur şuna lan. Al şunu. Oh maşallah. Peki daha değişik bir şey deneyeceğim arkadaşlar. Sizinle birlikte. Teleport diyelim bir. Nereye gidelim? Cesem strip. Aa, mantıklı. Evet. Şimdi silah saklayalım bir. Hiçbir şey yokmuş gibi girelim böyle. Sıska çocuğumuzla birlikte. Bu çocuğun boynu acayip değil mi? Zürafa gibi sağa doğru çekmiş. Merhaba. Merhaba.
Where them bitches at?
Yeah.
Yo, what's up?
Merhaba. Mer evet, yeni striptizciniz benim. Durun geliyorum. Hanımlar kaçmış herhalde. Kapı nereye gidiyor? Aha geldik. Evet. Yeni direkt dansçısı benim. Müzik çalsın. Du du du. Cu cu cu. Cu cu cu. Dü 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 dü. Dü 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 dü. Atın para atın. Para atın. Dü cü cü.
This isn't gonna end well.
Oğlum. Niye para atmıyorsun lan? Yıkarım lan burayı başınıza. Ha? Yıkarım lan. Yıkarım lan. Yıkarım lan burayı başınıza. Yıkarım. <laughs> İnsan bowlingi. Aha. Gel buraya.
Only halfway up the tree.
Ha? Ha ne yapıyorsun? Sen ne yapıyorsun orada?
I didn't do nothing. It was him.
Sen ne yapıyorsun orada? Küt. <laughs> Tamam çıkıyorum tamam. Tamam be. Laf etmeyin. Sen ne yapıyorsun dayı aşağıda ya? Çekil önümden. Allah'ım yarabbim. Zaten koşamıyorum burada. Şu kulisten çıkalım hemen. Ben niye yürüyorum ki? Elimde trainer var. Nereye gidelim? Buraya gidelim mi? Aa bunlar hareket ediyor mu?
Tamam yemedi, bir dakika. Sen gidiyor musun? Woo! Tamam sen objesin değil mi? Sen havada kalıyorsun. Tamam, o konuda bir sıkıntım yok benim.
Oye, mi sangre.
Sen kalkıyor musun?
Hola!
Sen gidiyor musun? Şehrin düzenini baştan yaparım ha bu da kalkıyorsa. Başladığımız noktaya geri döneceğiz.
You kidding?
Şöyle. Haydi. Al. Beleşten tatil. Uçağa falan gerek yok. Bakayım çökecek mi? Oo! Vallahi sümük gibi yapıştı adam yere. Yürü git. Evet tamam sen gitmiyorsun. Ha burayı beğenmedim ben ya. Bir dakika. Daha değişik bir şeyler. Aha. Aha. Oğlum sen kalkıyor musun lan? Yuh! Yuh! E bunun altı ne? Aman tanrım! Gel gel sen geri gel buraya. Şşt. İn aşağı, in aşağı, topla gel. Topla. Lan şehrin düzenini bozduk. Kardeş senin yerin nereydi? Buraya mıydı? Vallahi üzgünüm ama. Şöyle ha. Biraz daha git. İn aşağı, in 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 in. Bırak. Evet. <laughs> Şehrin içine etmeden. Ama onun kalktığını öğrenmem iyi oldu. Daha değişik bir yerde deneyelim. Aha mesela burada deneyelim. Aha. Nerede lan bu ordu? Fırlatırım lan roketlerinizi. Hepiniz gelin lan. Hepiniz. Sen nereye geldiğini sanıyorsun lan? Ha?
Surrender!
Ne surrender, ne surrender? Al sana surrender. Sen kime ateş ediyorsun lan? Yürü git lan. <laughs> Wow, wow, yavaş yavaş yavaş. Sakin olun, sakin olun, sakin olun. Lütfen, lütfen. Hepimiz kardeşiz lütfen. Aha. Vurmayın. Vurmayın. Ölmüyorum çünkü. Boşuna kurşun harcamayın, ölmüyorum. Bak vururum ha, kafana atarım. Çekil. Küt. <laughs> Dur dur dur, sen akıllamadın daha. Yürü git lan. <laughs> Hayır hayır. Alın lan, ölümsüzüm lan ben. Ölümsüzüm oğlum ben. Aa, tank gitti içindeki. Oha. Dayı yürü git lan. Dayı yürü git. Aa! Gel buraya. Bomba atacak. Yürü git lan. Woo! Gel buraya. Gel buraya. Al. Yan masadan gönderdiler bunu da. Küt. Olmadı. Git lan. Oo! Wow, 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 wow. Ateş etmeyin çocuklar, ölmüyorum. Oğlum burada bu kadar tankla... Ne oldu lan öyle? Küt. <laughs> Yürü git lan. Yürü git. Yürü git. Aa, aa ezdi beni. Aa ezdi. Kendi adamını da ezdi. Nasıl oldu lan bu?
Lan yürü git. Yürü git. <laughs> Tamam tamam. Tamam gidiyorum. Tamam gidiyorum. Tamam gidiyorum. Tamam, çocuk kafayı yedi. Yazık günah ya, çocuk kanatlı her yerine kan yaptılar. Yazık günah, ne güzel yeşil elbisem vardı benim ya. Arkadaşlar neyse, bu Gravity Gun böyle işte, çok güzel bir mod, denemenizi tavsiye ederim. Yeni modlarla görüşmek üzere, helikopter kovalarken güle güle diyorum hepinize. Evet, görüşmek üzere, güle güle.